Etkin dinliyorsun da neden?
Hmm.
Yani nedenini bil, buna göre ilerle diye. Aslında temelde neden etkin dinliyoruz? Kendisini duyması için arkadaşlar.
Evet.
Neden kendisini duymalı? Doğru değerlendirme yapabilmesi için. Doğru değerlendirme. Neden doğru değerlendirme yapmalı izleyici meslektaşlarımız? Doğru strateji belirleyebilmesi için. Çünkü yanlış değerlendirme yanlış stratejiye getirir. Doğru stratejiyi neden belirlemeli? Eyleme geçebilmesi için. Neden eyleme geçmeli? Çünkü kontrol edebildiği şey aslında sadece eylemleri.
Evet.
Etki alanında olan şey eylemleri. Çünkü çevresinde olan hiçbir şeyi kontrol edemiyor. Çünkü belirsizlik ilkesi var. VUCA dünyasındayız. Belirli olacak olan tek şey öleceğimiz, onda zamanı belirli değil arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla belirsizlik dünyasında etki alanına odaklamak için, e, eylemi belirleyebilmesi için aslında bunu yapıyoruz. Peki neden doğru eylem belirlemeli? Çünkü doğru eylem doğru sonuç getirir. Bu yüzden. Yani <laughs> aslında kendisini duymasının, peki neden kendisini daha duymalı? Tekrar başa dönersek aslında o savaş kaç konumunda olan, o VUCA dünyasında savaş kaç içinde e, gergin olan zihin buradan değerlendirmeyi doğru yapamıyor arkadaşlar. Şuraya alması gerekiyor. Prefrontal korteksi alması gerekiyor. Dolayısıyla prefrontal kortekse geçişi sağlamak için kişinin kendisini duyması gerekiyor. Burada böyle hissettiğini duyuyorum dediğinizde şunu diyor zaten ilk. Aa, öyle mi hissediyorum? Hmm, evet. Çünkü şu yüzden bakın değerlendirmeye geçti. Ve e, gene mindfulness araştırmalarında, Jon Kabat-Zinn'in araştırmalarında e, anlaşıldığını hisseden kişilerin e, zihinlerindeki hareketliliğe bakmışlar arkadaşlar. Özellikle korteksin sol tarafındaki hareketliliğin çok aktif hale, sakinleşme haline geçtiği gösteriliyor. E, bakın e, notlarıma bakayım. Beyindeki olası aktivasyonlar genel olarak anlaşıldığını hisseden kişilerde empati ile ilişkili alanlar, duyu, duygu düzenleme alanları, ödül ve memnuniyet ile ilgili alanlar, sosyal kognitif alanlar, bellek ve öğrenme ve hipokampüs gibi bellekteki alanlarda hareketlilik oluyormuş. Tabii ki kişiden kişiye bunlar değişiyormuş da. O yüzden e, gerçekten e, ben her zaman e, koçluk eğitimlerinde de özellikle vurguluyorum. Dinleyemiyorsanız diğer becerileri doğru uygulayamazsınız. Yine iyi bir liderle çalışırken koçluk yaptığım kişiler de aramızda, onları da davet ettim. Dinleyemiyorsanız iyi liderlik yapamazsınız. Çünkü dinleyemeyen kişi doğru geri bildirim veremez. Liderliğin de e, en büyük hatalarından biri, çok e, yine bir ünlü, ünlü birinin sözü.
En büyük liderlik hatası yanlış teşhisten kaynaklanır. Yanlış teşhiste yanlış gözlem. Niye yanlış gözlem? Doğru değerlendirme yapamıyor, dinleyemiyor. Dolayısıyla iyi aynı şekilde anne babalıkta çocuklarımızı anlaşıldığını hissettirmediğimizde de yine zorlanıyoruz.